سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق.
Zulümler kapladı dört bir yanımı, Nehirler yüklendi akan kanımı. Bugün şehit verdim duygularımı, Boğdum yüreğimde umutlarımı. Bugün şehit verdim duygularımı, Boğdum yüreğimde umutlarımı. Ana ben öldüm, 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 öldüm. Ne zulümler ne savaşlar ne günler gördüm. Ana ben öldüm, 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 öldüm. Bir rüya gördüm. Özgürlüğün kanadında kuşlar gördüm. Özgürlüğün kanadında kuşlar gördüm. Enkazlar altında kaldı düşlerim, soğuk zindanlarda esir kuşlarım. Garip bir duaya muhtaç sözlerim, dermansız dertlere düştü dizlerim. Garip bir duaya muhtaç sözlerim, dermansız dertlere düştü dizlerim. Ana ben öldüm, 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 öldüm. Ne zulümler ne savaşlar ne günler gördüm. Ana ben öldüm, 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 öldüm. Bir rüya gördüm. Özgürlüğün kanadında kuşlar gördüm. Özgürlüğün kanadında kuşlar gördüm.